Kral kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Doodle God adlı bir oyun oynayacağız. Facebook oyunu bu. Bu nasıl bir oyun? Şimdi burada bir saniye açayım oyunu göstereceğim. Dur. Hı, gir şuna. Dur şuna bas. Heh. Şimdi arkadaşlar böyle şeyler var burada. Bunları birleştire birleştire e, güzel şeyler ortaya çıkartmaya çalışıyorsunuz. Mesela kaya ile alevi birleştirdim. Alev çıktı. Bu nasıl bir bok oluyorsa yani. Şimdi ben daha oyuna yeni başlamadım. Çok uzun zaman oluyordu oyuna başlamam. Ee, şimdi şunları bir denemeye çalışalım oluyor mu diye. Bakalım. Bir bok olmuyor. Dur çık şuradan. Ee, beş tane değerli taş verdim. Salaklık yaptım ama boş. Ee, şimdi bir saniye bir şey yapacağım. Alev gel buraya. Balinay. Balinay'la oluyor musun sen? Yavrum. Bir saniye, enerji olmaz. Saçma. Life. Ek. Bir saniye. Oğlum ne boktan bir şeysin sen ya. Aha suyla şeyi birleştirdim. Bu çıktı. Bu bende var ya. Boş ver. Ee, onun da bir şey daha deneyeceğim. Bakalım olacak mı? Şu aşkla. Niye olmuyorsun evladım? Bak ağzına vururum he. Ulan olmuyor ya. Sokacağım. Yapacağınız işi. Şunu da şöyle mu? Hiçbir bok olmuyor. Bu oyunun ne amacı kalıyor böyle? Yavrum hadi birisiyle eşleş. Aha! Oo, bu ne lan? Sapık bir şey çıktı. Bu ne yap? Sapık bir şey çıktı, bakmayacağım ya. Sokarım böyle oyuna ya. Bir kere daha oynayacağım. Aa, alkolle birleşiyor lan bu. Bu ne lan? Paylanço mu çıktı lan? Çok sapık bir şey çıktı arkadaşlar. Kusura bakmayın demeyecekinde. Gördünüz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ben böyle bir şey çıkacağını ummuyordum yani. Yemin ederim ki yani ee, ummuyordum gerçekten. <coughs> Yani yorumları da falan yazmayın. Ne sapıksı falan diye. Ben vallahi bilmiyordum yoksa. Ee, şimdi şunlardan birisiyle eşleşmiyor bu herhalde.
Aa, eşleşti lan, ne çıkacak acaba? Bu ne lan? What the fuck? O ne lan? Bir bok çıktı da anlayamadım. Manyak manyak şeyler çıkartıyor. Ben de bilmiyorum. Bu ne ya oğlum, yürü git ya. Sokarım reklamına he. Heh. Ketçap mı lan o? Aa, bunda da birleşiyor lan. Manyak manyak şeyler çıkarıyoruz. Aa, vampir çıktı lan. Siktir. Oo, çok iyi şeyler çıkmaya başladı beyler. Oo, bunda da bu birleşiyor. İki vampir çıktı. Oha. Vay anasını. Bakalım bunlardan birisi çiftleşecek mi? Ay çiftleşecek mi diyorum. Tövbe tövbe ya. Ulan. Dağ çıktı lan. Vay amına. Çıktığı yerleri de gösteriyor. Şimdi şunu şu eşleşiyor mu eşleşmiyor. Peki. <sighs> Arkadaşlar gerçekten kusura bakmayın, ben ne dediğimi bilmiyorum. Oğlum eşleşsene lan. Ha, sokacağım ama he. Yapacağınız işe. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Dur oğlum ya. Bunda bir bok olmuyor yani. Şunlardan birisi oluyor mu? Bu ne? Life. Aa, ne çıkacak lan? Hayalet çıktı lan. Ghost. Vay amına. Vay be. Ghost çıktı. Ghost'la bir şey eşleşiyor mu? Onu bilmiyorum. Ghost'la ne eşleşebilir? Bir Ghost'la ne eşleş eşleşebilir onu bir deneyeceğim. Vay. Oğlum ya hiçbir bok eşleşmiyor lan bu bokla. Bununla bakayım. Ha, ananı avradını. Ha, bir saniye. Enerjiyle böyle şeyler satın alabiliyoruz. Mesela ben bundan satın almak istiyorum. Gösteriyor ne al, e, size bir şey veriyor ayrıyetten. Tamam, biz bir şey aldık. Tamam. Şimdi bana herhalde aha, tamamdır. beş tane bundan geldi. Şimdi bunlardan birisini eşleştireceğim ama ne bok çıkacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Şu oluyor mu? Olmuyor. Şunda şu olmuyor. Bu da olmuyor. O hiç bok olmuyor anasını satayım.
Of. Aha. Bakalım ne çıkacak. Kum çıktı lan. Kum bende, kum bende var zaten. Oğlum, bir bok olmuyor lan. Bu neymiş? Ya aynı, aynı paylanço. Paylançoyu biliyoruz. Paylanço adam. Aa, alevle birleşti lan. Ne bok çıkacak? Bu ne lan? Bu ne lan? Hiçbir bok bilmiyorum. Ne, hiçbir fikrim yok onun ne olduğundan. Bir boka benziyor ama zombi mi ne lan o? Corpse. Benim İngilizcem bok gibidir. İngilizce'de sıçarım. Çok kötü. Ne oluyor lan? Ben ne bok yaptım vallahi bilmiyorum. <laughs> Kendi kendime bir şeyler yapıyorum. Şundan iyi şeyler çıkıyor. Yavrum birleşsene. Alevle birleşecek mi ya da şu top. Sokacağım reklamına he. Heh, yürü. Manyak. Kumla birleşiyor mu? Bununla birleşiyor mu? Bununla birleşiyor mu? Bununla birleşiyor mu? Hiçbir okla bir- birleşmiyor la bu. Alevi zaten denedik. Şu, şunları deneyelim. Bir saniye. Aa, ne çıkacak lan? Zombi! İyi lan, zombi çıktı. Vay anasını. Yani çok iyi şeyler çıkarıyoruz gerçekten. Aa, vampirle. Bakalım ne bok çıkacak. Evet. iki vampir. Ulan vampir bende çıktı ya. Niye bir daha çıkıyorsun ya? Sokarım he. Dinozorla oluyor mu bu? Zombi bence ee, şu enerjiyle olur mu? Olmuyor. Bununla olmuyor. Bunun da olmuyor. Kanla olur mu? Kan mı lan? Blood. Blood ne lan? Vallahi bilmiyorum. Zaten İngilizcem kötü diyorum ya. Arkadaşlar. Of, oğlum bu ne ya? Hiçbir şey eşleşmeyecek mi ya? Şundan deneyeyim. Aha! Çok bomba bir şey çıkacak bence. Bu ne lan? Ghoul. O ne boks artık. Lan ben nereye girdim? Heh. Bu ne lan? Vallahi bilmiyorum.
Bakalım bunda bir şey eşleşiyor mu yani? Bir bakalım arkadaşlar. Yok, bunda herhalde bir bok elle eşleşmiyor gibi. Gibi gibi. Bakalım kayalarla falan eşleşiyor mu? Hepsini deniyor, bir bok çıkmıyor yani ortada. Bam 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 baram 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 bara baram Aa, ne çıkacak? Ne çıkacak? Ya çıktı lan bunlar ben bana zaten. Şunlardan bir şey deneyelim. Abi hadi ya, bir bok çık artık. Seni kapıyorum. Sokarım böyle oyuna ya. Bakalım ne çıkacak. Bu ne lan? Ot mu çıktı, ne bok çıktı? Mouse. O ne lan? Mouse deyince <laughs> mouse gibi anlaşılıyor. Hadi oğlum ya, güzel bir şey çıktı ya. Reklamını. Ben senin reklamının tövbe tövbe sokacağım. Heh, tamam. Güzeldi. Şunlardan birisi eşleşmiyor. Şunlardan olacak mı? Bir saniye. Şunu da şunları deneyeceğim olacak mı diye. Ama sokarım böyle oyna siktir. Oynayamayacağım. Gıcık kaptım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitirelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.